Kıymetli yurttaşlarımız ve basın mensupları. Dün okullarımızda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Ne yazık ki okullarımız ne de A K P iktidarının eğitim sisteminin getirdiği koşullar öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değildi. Eksikliklerle dolu bir eğitim öğretim yılına girdik. yirmi iki yıllık A K P iktidarında eğitim sistemi bilerek, isteyerek siyasallaştırılmış, iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiştir. Bu süreçte var olan sorunlar çözülmek yerine yenileri eklenmiştir. yirmi iki yılda dokuz Milli Eğitim Bakanı değişmiş, bakanların ortalama ömrü iki buçuk yıl olmuştur.